Arkadaşlar, size güzel bir haberim var. Bu videoyu iyi izleyin, habere siz de sevineceksiniz. Atina ortada yapayalnız kaldı. Libya-Türkiye enerji anlaşmasına İtalya da ekleniyor. Hidrokarbon yataklarını işleme konusunda Türkiye'nin anlaşma imzaladığı Libya hükümeti, şimdi İtalya Başbakanı Meloni'yi ağırlıyor. Yunanistan'ın yok saymaya çalıştığı Trablus, Avrupa'nın en önemli gaz tedarikçilerinden biri olma yolunda. Yunanistan tarafından yok sayılmak istenen Meşri Libya hükümeti, Türkiye ile imzaladığı hidrokarbon anlaşmasının benzerini İtalya ile imzalıyor. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni, sekiz milyar dolarlık doğalgaz anlaşmasını imzalamak üzere bugün Trablus'a geldi. Mitiga Havalimanı'na indikten sonra Dışişleri Bakanı Necla Manguş tarafından karşılanan Meloni, Trablus'taki Başkanlık Sarayı'nda Başbakan Abdülhamit Dbeybe ile bir araya geldi. Meloni, mevkidaşıyla heyetler arası ve baş başa görüşmeler gerçekleştirdi. Meloni, Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed Yunus Menfi ile de görüşecek. Daha önce Tunus'u ve geçtiğimiz hafta İtalya'nın ana doğalgaz tedarikçisi Cezayir'i ziyaret eden Meloni, Libya ile hidrokarbon kaynaklarını arama ve çıkarma anlaşmasına imza atacak. Proje kapsamında İtalyan enerji devi Eni şirketinin Libya açıklarındaki gaz yataklarında arama faaliyetinde bulunması öngörülüyor. Benzer bir anlaşma Trablus-Ankara arasında Ekim ayında imzalanmıştı. Gelişmeler C I A devşirmesi darbeci Halife Hafter kanadını devre dışı bırakacak nitelikte. Mısır, Fransa, Rusya, Yunanistan ve Güney Kıbrıs başta olmak üzere pek çok devlet tarafından desteklenen Hafter, bir süre öncesine kadar Türkiye destekli Trablus güçlerini silahla tehdit ediyordu. Ancak Avrupa'nın yaşadığı gaza petrol krizinden dolayı Libya'da siyasi kargaşa ya da iç savaş istemeyen Amerika Birleşik Devletleri, bölgeye C I A Başkanı William Burns'u göndererek Hafter'e net mesajlar iletti. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi aynı zamanda Mısır'da kendisine bağlı darbeci diktatör Abdülfettah el-Sisi'yi de Hafter'i ikna etmek için devreye sokarak bu savaş ağasını iç savaş planlarını sonlandırmaya çağırdı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın Kasım ayında Trablus'ta uçaktan bile inmeyip doğruca Hafter'in yanına giderek ortaya koyduğu diplomatik kriz sonrası Atina şimdi tamamen açığa düştü. Mevcut durumda hem Amerika Birleşik Devletleri hem de İtalya, Türkiye destekli Trablus hükümetinin arkasında durmaya mecbur kaldı. Libya'nın İtalya'ya Greenstream boru hattı üzerinden gönderdiği sevkiyatın artırılması planlanıyor. iki bin yirmi iki yılında bu boru hattından İtalya'ya iletilen miktar iki virgül altı milyar metreküp seviyesinde kaldı. Oysa iç savaş öncesi bu miktar yıllık sekiz milyar metreküptü. Libya'nın gaz ve petrol varlığını sorunsuz pazarlaması ülkenin hızla kalkınmasına yardımcı olacak.
Ankara ile Trablus arasında Ekim ayında imzalanan enerji mutabakatı on Ocak'ta Trablus İdare Mahkemesi'nce iptal edilmişti. Libya Petrol Bakanı, Türkiye ile işbirliği sürecinin aynen devam ettiğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri ise Rus askerlerinin Hafter tarafında olduğu süreçte Ankara ile işbirliğine mecbur kaldı. Türkiye ile Libya arasında imzalanan ve Yunanistan ile Mısır'ı hayli rahatsız eden enerji anlaşması yürürlükte, Ekim ayında imza konulan mutabakat muhtırası, on Ocak'ta Trablus İdare Mahkemesi'nce iptal edilmişti. Libya Petrol Bakanı Muhammed Avn, iki ülke mutabakatının bir ön anlaşma ve niyet beyanı olduğuna dikkat çekerek süreç faal, carmi, geçerli ve işliyor, dedi. İngiltere merkezli Middle East Eye adlı haber portalına konuşan Avn, anlaşmanın Libya çıkarları açısından hiçbir olumsuz etkisi bulunmadığına vurgu yaptı ve söz konusu mutabakatın ülkenin komşularını da hedef almadığını söyledi. Mevcut siyasi gerilimler nedeniyle Ankara-Trablus arasında Ekim ayında imzalanan muhtıraya gereğinden fazla anlam yüklendiğini kaydeden Libyalı bakan şunları söyledi. Birincisi, bu bir keşif anlaşması değil, bir mutabakat zaptı. İkincisi, taahhüt niteliğinde değil, taraflardan herhangi birini bağlamıyor, bu sadece bir niyet mektubu, büyük ölçüde her iki tarafın planlarına ve beklentilerine bağlı, bu mutabakat doğası gereği herhangi bir yasayı ihlal etmiyor ve dolayısıyla halen geçerlidir. on Ocak'ta tartışmalara yol açan mahkeme kararının ardından Libya Başbakanı Abdülhamid Dbeybe, Türkiye ile ekonomik, siyasi ve askeri alanlarda işbirliğinin sürmesi kaçınılmaz, demişti. Libya gaz ve petrolünün Avrupa güvenliği açısından önem kazanması C I A Başkanı William Burns'ün devreye girmesiyle sonuçlanmış, on üç Ocak'ta Trablus'a gelerek Başbakan Abdülhamid Dbeybe ile görüşen Burns, enerji kaynaklarının istikrarlı biçimde kullanımı için Trablus yönetimini destekledikleri mesajı vermişti. Ardından Libya doğusundaki darbeci Halife Hafter'le görüşen ve sonrasında Mısır'da darbeci Abdülfettah Sisi ile bir araya gelen C I A Başkanı'nın bir süredir savaş çağrılarında bulunan Hafter'i Sisi kanadına barış ve istikrar için istekli olmaları yönünde uyardığı belirtilmişti. Bu gelişmelerin ardından M İ T Başkanı Hakan Fidan da Libya'ya giderek Trablus'ta hem Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed El-Menfi hem de Başbakan Abdülhamid Dbeybe ile görüşmüştü. Gelişmeler Libya'da kısa vadede iç savaş riskinin düştüğünü gösteriyor. Darbeci Hafter kanadındaki Rus Wagner askerlerinin ülkeyi terk etmelerini isteyen Washington, Trablus-Ankara ekseniyle işbirliği yapmaya mecbur kaldı.
Afrika'nın kanıtlanmış en zengin ham petrol rezervlerine sahip Libya ile Ekim ayında imzalanan mutabakat, Türkiye'nin hem karada hem de denizde Libya'nın doğalgaz kaynaklarını ortaklaşa çıkarabilmesine olanak sağlıyor. Libya aynı zamanda doğalgaz kaynakları bakımından da zengin bir ülke. elli üç trilyon metreküplük rezerviyle bu konuda kara kıtada beşinci sırada bulunuyor. Günde yaklaşık bir virgül iki milyon varil petrol üretiminin yapıldığı Libya, ürettiği gazın büyük kısmını da Greenstream boru hattı üzerinden İtalya'ya aktarıyor. İngiliz B P ve İtalyan Eni'nin yeni yatırımlar planladığı ülke, Avrupa'nın petrol ve gaz sorununu çözme yolunda önemli bir aktör haline gelebilir. Libya Petrol Bakanı Muhammed Avn, kesinlikle Rusya ve Katar gibi büyük gaz rezervlerine sahip değiliz ama yine de hatırı sayılır miktarda rezervimiz var. Kapasite geliştirilirse Libya gazı, Avrupa'daki Rus gazının yerini alabilir, diyor.